Merhaba çocuklar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben sizleri çok özledim. Şimdi ülkemizin yaşadığı bu sıkıntılı süreci hepiniz biliyorsunuz ve hepiniz evlerdesiniz. İhtiyaç olmadığı sürece dışarı çıkmadığınızı da biliyorum. Canınızın çok sıkıldığını da biliyorum. Şimdi içinizden diyorsunuz ki bu öğretmen bize sürekli ödev veriyor, tatil yapamıyoruz. Çocuklar, öncelikle şunu söyleyeceğim, bu bir tatil değil. Yaşadığımız zorlu süreci bu şekilde evlerde kendimizi izole ederek, yani kendimizi dinlendirerek geçirebileceğimiz bir süreç. Şimdi bizler EBA'da biraz sıkıntı yaşadık biliyorsunuz. Bu sıkıntıyı atlatabilmek için okulda ders anlatmaya ve ben evde size aynı şekilde ders anlatmaya devam edeceğim. Eksiklerinizi bu şekilde gidermeye çalışacağız. Takıldığınız yerlerde anne ve babalarınız beni zaten daima arıyorlar, görüşüyoruz onlarla. Bir sıkıntı olduğunda ya da anlamadığınız bir yer olduğunda tekrardan bana ulaşırsanız yine ben size aynı şekilde anlatırım. Şimdi ben sizlerle beraber çarpım problemlerine bir giriş yapmak istiyorum. Beraber bir bakalım. Şimdi çarpım problemlerindeki birinci sorumuza bakalım. Öncelik olarak size şunu söyleyeceğim. Çarpım problemlerini çözerken dikkat etmemiz gereken en önemli hususlardan biri şu. İlk başta bize verilen sorularda katı ifadesi varsa, yani kelimem, şöyle yazalım, kelimem katı, kat kelimesinden bana bahsediyorsa benim yapacağım işlem çarpım işlemi olacak. Şimdi devam edelim, bir soruya bakalım beraber. 75 sayısının 8 katının 100 fazlası kaçtır diye sormuş. Ve çarpım problemlerinde ikinci dikkat etmemiz gereken husustan şimdi size bahsediyorum. Soruyu yavaş okuyup noktalama işaretlerine dikkat etmemiz lazım. Neden noktalama işaretlerine dikkat etmemiz lazım öğretmenim? Şimdi bakıyorum. Bakın burada bir tane virgül koymuş. Bana diyor ki virgül, virgülden önceki kısmı önce bir çöz, ondan sonraki kısmı ardından bulduğun sonuçla devam et diyor. Şimdi bakalım. 75 sayısının 8 katı demiş. Ben 75 sayısının 8 katını bulmam için 8 katı kat dediğinde ne yapıyorduk? Şuraya da hatta şöyle yazalım. Çarpım işlemi yapıyorduk. 75 sayısının 8 katını bulabilmek için 75 ile 8'i çarpıyorum. 8 çarpı 5 kaçtı? 40. 40'ın sıfırı. Elde var 4. 4'ü yuvarlak içine aldım. Kullandıktan sonra üzerini çizeceğim. Devam ediyorum. 8 çarpı 7 kaçtı? 56. 4 de benim elimde var. 56'nın üzerine 4 ekliyorum. 56, 4 daha kaç yapar? 60. Benim o zaman 75 sayımın 8 katı kaçmış? 600. Buraya kadar bir problem yok inşallah diye düşünüyorum ve virgülden sonrasına devam ediyorum. Bulduğum sayı 600. Bana diyor ki bulduğum bu sayının 100 fazlası kaçtır diye sormuş. Ben sayımı buldum. Sayım 600'dü. Benden bunun 100 fazlasını istiyor. Fazla dediğinde biz ne yapıyorduk? Topluyorduk, öyle değil mi? Şimdi ben bu sayıları topluyorum. 0, 0 daha, 0, 0, 0 daha, 0, 6, 1 daha, 7. O zaman benim sonucum kaçmış? Cevabım şöyle yazalım.
700. Burada sıkıntı yoktur inşallah. Şimdi devam edelim. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda bize diyor ki defterin fiyatı, bakın yine bir virgül var. Hatta virgülü şöyle yuvarlak içine alalım. Kalemin fiyatının 5 katı kadardır. Kalem 3 TL olduğuna göre, bu işaretimiz bizim Türk liramızın işareti olduğuna göre 6 kalem 4 defter alan Ayşe kaç TL öder? Şimdi bakalım. Defterin fiyatı. Şimdi çarpım problemlerini çözerken verilenleri yazarsak işlemi her zaman çok daha kolay bir şekilde hallederiz. Şuraya şöyle bir tane defter çizelim. İçinde de şöyle yazıları olsun. Şimdi bu defterin fiyatını bana vermiş mi şu an? Buraya bakıyorum. Yok. Devam ediyorum. Kalem varmış bir de. Bir tane de kalem çizelim yanına. Şöyle. Çok güzel olmasa da sizin için çizdim. Kalemin fiyatının 5 katı kadardır diyor. Hala burada bana bir sonuç vermemiş ya da ikisinden birinin fiyatını vermemiş. Ben soruya devam edeceğim. Ama size söylemek istediğim bir şey daha var. Soru ne kadar uzunsa, gördüğünüz soru ne kadar uzunsa sizi sakın korkutmasın. Soru ne kadar uzun olursa o kadar kolaydır. Çünkü sorunun içinde cevabı sizi götüren, sizi cevaba yaklaştıran birçok done vardır. Şimdi bir bakalım. Kalem 3 TL olduğuna göre, bak kalemin bana fiyatını vermiş değil mi? Kalemim kaç paraymış benim? 3 TL'ymiş. Bunu vermiş. Şimdi bana bunu verdiyse o zaman benim sorunun başına dönmem lazım. Sorunun başına bana ne demişti? Defterin fiyatı kalemin fiyatının 5 katı kadardır. Yani bana diyor ki 5 tane kalemin fiyatından olacak. Şöyle merdiven gibi çizelim sizler için. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane çubuk çizdim. Bunun her biri kalemin fiyatı kadardır. Kalem ne kadardı? 3 TL, 3 TL, 3 TL, 3 ve 3 TL. Yani bana diyor ki kalemin fiyatından 5 tane olacak. Peki ben bunu bulduğumda katı kelimesi var yine, gördünüz mü? Kat diyor. Kat dediğimde ben ne yapıyordum? Hemen birinci soruyu hatırlayalım. Çarpma işlemi yapıyordum. Kalemimin fiyatı 3 liraydı. Defterin fiyatı kalemin fiyatının 5 katı kadar. O zaman ben 3 ile 5'i çarpıyorum. 3 çarpı 5 kaçtı çocuklar? 15. Defterin fiyatı da o zaman 15 TL'ymiş. Buraya kadar bir sıkıntı yok değil mi? Bu defterin fiyatını da kalemin fiyatını da bulduk. Ama benim sorum daha bitmedi. Ben soruya devam ediyorum. Soruda bana diyor ki 6 kalem 4 defter alan Ayşe kaç TL öder diye soruyor. 6 tane kalem almış. 6 kalem 3 liradan kaç para yapar? Biz önce onu bulacağız.
Ve diyor ki 4 defter alan Ayşe, bir de defterin fiyatı vardı. Biz bulmuştuk onu az önce. Kaçtı? 15 lira değil mi? 15 tane defterden 15 liradan 4 defter aldığımıza göre bununla bunu da çarpıyoruz ve bulduğumuz sonuçları toplayacağız ki Ayşe'nin toplamda kaç para ödediğini bulacağız. Hadi bakalım beraber. 6 çarpı 3 18. Kalemler için ödediği para. 5 şimdi biz iki basamaklı sayıları çarpma yaparken ne yapıyorduk? Size şimdi önce onu hatırlatacağım. Bizim ne kuralımız vardı? V kuralımız vardı, hatırlıyor musunuz? Önce birler basamağı, ardından birler basamağı ile onlar basamağını çarpıyorduk. Bakalım şimdi. 5 çarpı 4, 20. 20'nin sıfırı elde var. 2. 4 çarpı 1, 4. 2 de elde var. Üzerine eklersem kaç yaptı? 60. Şimdi benden Ayşe'nin toplamda kaç para ödediğini soruyor. Ben bulmuştum. Nasıldı? 18 ve 60'tı. Şimdi bunları topladığımda sorunun doğru cevabına ulaşacağım. 8, 0 daha, 8, 6, 1 daha, 7. Ayşe toplamda kaç para ödemiş? 78 TL ödemiş. Anlaşıldı değil mi çocuklar? Şimdi bir de sizinle üçüncü sorumuza bakalım beraber. Bize diyor ki üçüncü soruda iki basamaklı en büyük sayının iki katı kaçtır? İki basamaklı, bakın burada bize bir detay vermiş. Demiş ki en büyük sayının iki katı kaçtır? Rakamları farklı dememiş. Rakamları farklı demediyse o zaman demek ki ikisi de aynı olabilir ve en büyük olan sayı. Benim iki basamaklı en büyük sayım kaçtı acaba? Bir düşünelim bakalım. Ben cevaplarınızdan 99 dediğinizi duyuyorum buradan. Bana bu sayının 99'un iki katı kaçtır diye sormuş. Bakın yine dikkat etmemiz gereken ne var burada? Kat ifadesi var, gördük mü? Kat dediğinde biz ne yapıyorduk? Çarpma işlemi yapıyorduk. 99'un iki katı dediğine göre 99'la ben 2'yi çarpıyorum. 9 çarpı 2 kaçtı? 18. 18'in 8'i elde var 1. Devam ediyorum. 9 çarpı 2 kaçtı? O da 18. Elde de 1 var. Onu da eklediğimde 19. 198 benim bu sorumun cevabı çocuklar. Şimdi sizinle beraber 3 tane çarpma problemini işledik. Bundan sonrasını ben size evde devamlı bir şekilde verdiğim ödevleri çözerek yine anlatacağım. Takıldığınız yerlerde yine beni arayabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.